Adım İsmail Karakaş, Üzümören Belediye Başkanıyım. yirmi yedi on iki iki bin yirmi üç tarihinde yayınlamış oldukları haberde Üzümören Belediye Başkanı olarak şahsım AK Parti Pazar İlçe Teşkilatı, Ziraat Bankası Müdürü ve diğer kişilerle birlikte yolsuzluk yaptığım iddia edilmiştir. Haberde usulsüz ve yasa dışı yollardan on üç milyon T L kredi kullandığıma dair hiçbir belgeye dayanmayan ve gerek ve gerçekle uzaktan yakından ilgisi olmayan ithamlarda bulunulmuştur. Basın ilkeleri, etik değerleri dikkate alınmadan ve konuyla ilgili olarak şahsıma sorulmadan yayınlanan haber şahsımı, ailemi ve sevenlerimi derinden üzmüştür. Üzümören Belediye Başkanlığı görev yaptığım süre içerisinde şerefim, haysiyetimle mevzuatlara göre yürüttüm. Asla kişisel menfaatler peşinde koşmadım. Ahlaki, etik değerlere ve halkımızın hakkını koruyarak hassasiyetle görevimi yürüttüm. Yapılan haber aynı zamanda mensubu olduğum AK Parti'yi de töhmet altında bırakmıştır. Halen görevimin başındayım. Sağlık durumum el vermediği için yeni dönemde partim beni tek aday yaptığı halde sağlık sorunlarımı gerekçe göstererek ilçe başkanım, il başkanım, milletvekillerimle konuyu istişare ederek adaylıktan kendi rızamla çekildim. Kısacası adaylığımın iptali diye bir durum söz konusu değildir. Yanlış anlam- anlamalara sebep olan haberle ilgili olarak bu düzeltme hakkını kullanmak istiyorum. Bu arada mesleğini şanıyla şerefiyle yürüten gazeteci kardeşlerime, haber yapan kardeşlerime de sonsuz teşekkür ediyorum. Bu şekilde iddialarla haber yapan gazetecileri de kınıyorum. Ben Ziraat Bankası'ndan kredi kullandı diyor. Benim hakkımda iddiada bulunan gazeteci kardeşimiz. Benim kamu bankaları ve özel bankalar dahil, kamu bankaları ve özel bankalar dahil altını çizerek söylüyorum, üç milyon dokuz yüz bin lira kredi borcum var. Bunun dışında kamu bankaları ve özel bankalardan üç milyon dokuz yüzün üstünde krediyi bulsun bu vatandaşımız, bu gazeteci kardeşimiz. Benim adıma kayıtlı ne kadar taşınır taşınmaz mal varlığım varsa basın mensuplarının önünde ve kamuoyunun önünde namusum, şerefim üzerine, üzerine tapu yapacağım onu. Bu şekilde insan suçlanmaz. Sonuçta biz kredi kullandık. Devlet bize hibe vermemiş.
Ben Ziraat Bankası'na gittiğim zaman belediye başkanı kimliğimle gitmiyorum. Orası halkın bankası, bankası. Ziraatla uğraşan, ziraatla uğraşan, üreten, hayvan üreten, domates üreten, biber üretenlerin bankası. Ve oradan herkes kredi kullanıyor. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, devletin nüfusu seksen beş milyon, seksen beş milyon insan içerisinde ben kredi kullanan, kullanmayan hiç kimseyi bilmiyorum. Ben görevimin başındayım. Ziraat Bankası müdürünün de görevinden alındığını söylüyorlar. Ziraat Bankası müdürümüz de görevinin başında. Bu iddialar tamamen yalandır, asılsızdır, iftiradır.